Bu metin Kıpırtı Çocuğun iki bin yirmi iki on birinci sayısında yer almaktadır. Sevgili Ayşe Gündüz tarafından yazılmış, ben Esra Yazdıç Demir tarafından seslendirilmiştir. Arkadaş, seninle birlikte öğreniyorum ben hayatı. Evcilik oynarken anne baba olmayı. Sen öğretmenken ben öğrenci olmayı. Seviyorum seni ve seninle oynamayı. Bazen aynı düşünmesek, aynı şekilde hareket etmesek dahi seninle birlikte öğreniyorum ben hayatı. Bir gün ayrılacak yollarımız. Yıllar sonra aklımıza gelecek yaramazlıklarımız. Ama hep birbirimizde kalacak bir yarımız. Seninle birlikte öğreniyorum ben hayatı. Bazen sen bana, ben sana darılırız. Yine de sevgimize gem vurmayız. Ne kadar uğraşsak da geçmişi bir daha bulamayız. Seninle birlikte başladım ve seninle birlikte öğrendim ben hayatı.